كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İşte kim Rabbini aklında tutarsa, kim Rabbinden gafil kalmazsa bilin ki o böyledir. Dipnot, belki daha önce söyledik, yine söyleyelim. Arkadaşlar yakalanan balıklar, kuşlar, hayvanların hepsi zikirden gafil kaldığı için yakalanır. Evet, bunu unutmayın. Oltaya takılan balık bil ki o anda zikirden gafil kaldı. Biz zikirden gafil kaldığımız zaman kime yakalanıyoruz? Şeytana, nefse yakalanıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu bizi nefsine, şeytana yakalananlardan eylemesin. Amin. Tabii ki de bunları desinler, görsünler, beğensinler için yapmayacağız. Bizim en büyük belamız bu. Desinler, görsünler, sevsinler, ben sana aman ne desinler, ulan mübarek ne namaz kılıyor. Ya bir tane mübarek var, onun da günahını almak istemiyorum ama hani ben size burada söylüyorum ya bazen, hani yanına bir gelince Allahu <laughs> Ekber diyor. Bir tanesine denk geliyorum. O mübarek öyle namaz kılıyor. İnşallah tahmin ettiğim şey için yapmıyordur. Ya mübarekler, işimize bakalım. Kim insanları razı etmek için Allah'ı darıltırsa Allah Celle Celaluhu insanların kalbine o kişinin nefretini koyar. Kim Allah'ı razı etmek için insanları darıltırsa Allah Celle Celaluhu insanların kalbine o adamın sevgisini koyar. Sen Rabbini razı et. Bırak insanları ya. Ya ben takkeyi takacağım. O kızacak, bu kızacak, o sövecek, bu sayacak. Rabbin darıldı sana. Rabbin be. Allah Allah. Arkadaşlar, gerçi ben size öğretemedim bunu. Öğretemeyeceğim herhalde şu takke meselesini. Hiç daha bir daha açmayacağım zaten, yeter. Çünkü yoruldum. Size takke takın arkadaşlar. Takkeli gelin demekten yoruldum. Gına geldi artık. İnadına yapmıyorsunuz. Arkadaşlar hafta herkes çıplak gelsin. Tamam inşallah. Komple soyunun gelin. Ne gülüyorsunuz Allah Allah ya. Ulan burada kaç senedir bas bas bağırıyorum şu sohbetlere. Takke takın, ölmezsiniz, korkmayın. Kamerası çekmiyor, beni çekiyor, korkmayın. Siz demeyecekler, aa takke mi taktın demeyecekler, merak etmeyin. Diyoruz, diyoruz, diyoruz. İnadına daha da fazla takkesi geliyor. Evet, bunu fark ettim. Mesela geçen burada söz verdi herkes ya. Kaç kişi vardı? Herkes söz verdi. Arkadaşlar söz mü? Söz verdi herkes. Haftaya baktık daha da fazla takkesiz geldi. Onun kamera şakası mısınız? Manyak mısınız? Sapık mısınız? Ne ayaksınız ya? Allah'ım ya. Rabbim Celle Celal bizleri affetsin. Amin. Ne dedik? İnsanları sevsin desin diye yaparsak. Bakın arkadaşlar. Derdimiz insanlar olursa. Beni İsrail zamanında bir abid vardı. 40 sene mağarada ibadet etti. 40 sene. Sırf zikir ibadet. O abid öldü.
Melekler onun amellerini aldı, Allah Celle Celaluhu'nun kabul makamına çıkartıyor. Diyorlar ki ya Rabbi zaten bu kulun ortada ameller. Adam ot yiyor, su içiyor. Sırf zikir ibadet. Öyle böyle değil. Ya Rabbi sen zaten kulunu biliyorsun, amellerini biliyorsun. Hani bizim anlatmamıza gerek yok zaten, hani her şey ortada. Allah Celle Celaluhu dedi ki meleklerim, ey benim meleklerim, siz dedi o adamın dedi dışını biliyorsunuz. Ben dedi içini biliyorum. O adam dedi 40 senedir o mağarada desinler, görsünler, beğensinler için amel etti. Onu dedi hepsini alın, cehenneme atın onu. Bir adam manyak olması lazım ya. Gerçekten diyorum 40 sene, bak 40 sene amel ediyorsun, cehenneme yuvarlanıyorsun. Lan manyak mısın sen ya 40 sene ya. Hadi bir sene iki sene yaptın, riya yaptın. Allah seni affetsin de yani. Bir insan 40 sene nasıl yapar bunu be kardeşim, desinler görsünler. Eline ne geçti? Hiçbir şey. He? Ameller düzgün olacak. Düzgün olmasa ne oluruz? Müflis oluruz. Müflis nedir? İflas eden. İflas eden ne demek? Bütün amelleri silinenler. Allah Allah, belaya bak. Arkadaşlar ameller nasıl olacak biliyor musunuz? Sağlam olacak, elimiz ayağımız da sağlam olacak. Sahabeler geldi dedi ki ya Resulallah bir kadın var. Beşine beş katıyor. Bak ama diliyle komşularına eziyet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o kadın cehennemliktir. Cehennemliktir. Allah Allah. Ya beşine beş katıyor ama diliyle eziyet ediyor. Sonra sahabeler dedi ki ya Resulallah bir kadın var. Fazla nafilesi yok. Ama dedi herkes ondan razı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o kadın dedi cennetlik. Allah Allah. Ya amel yok ama ne var? Ahlak var. Peki bizde bu ahval var mı arkadaşlar? Amelimize güvenmeyelim. Bakın cehenneme yuvarlanıyor insanlar amelleri yüzünden. Adam namazı yüzünden cehenneme gidecek ya. Evet bu adamlar kıldığı namaz yüzünden cehenneme gidecek. Desinler, görsünler, sevsinler, insanlara eziyet eder, insanları mahveder. Yeter da mübarek adam. Ne dedik? Komşusuna eziyet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki siz dedi Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz. Arkadaşlar kendimize düzgün şahitler bırakalım arkamızdan. Kendimize düzgün şahitler bırakalım arkadaşlar. Bu yüzden davetçi, tebliğci olalım. İnsanları Allah'a çağıralım ki insanlar bu adam ama samimiyetle, riya yok. Ayeti unutmuyoruz. Estaizu billah bismillah ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Ben de sıradan bir Müslümanım. Ölüm gelince her şey bitecek arkadaş. Ölüm geldiği zaman her şey bitecek. Geri dönüş yok. Azrail aleyhisselam gördüğü zaman o tüm heybetiyle ne yapacaksın? Ne yapacağız arkadaşlar?
Azrail Aleyhisselam'a yalakalık yapacağız. Azrail Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım ya. Tabii oğlum, en çok Azrail Aleyhisselam'ı sevin. Bak lafımı dinleyin. Not alın bunu. Alarm kurun. <laughs> Azrail Aleyhisselam her gün selam verin. Ya niye biliyor musun? Çünkü Azrail Aleyhisselam'a selam vermek, tabii ki de salat selam etmek, tabii ki de Allah Celle Celaluhu meleği olduğu için tabii ki de saçma sapan şekilde gereksiz kelimelerle sakın ha sakın ha bu işin hani işin tezeni çıkarmadan. Çünkü Azrail Aleyhisselam bir rivayette diyor ki ben diyor yeryüzündeki her insanın gözünün içine günde 500 defa bakıyorum. Bir rivayette böyle geçer. Her insanın niye? Yanlış birinin canını almayayım. Allah Allah ne beladır ya. Azrail Aleyhisselam nasıl ölüm meleği oldu? Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam dedi ki git dedi yeryüzünden de toprak al. Hani oradan buradan toprak al getir, hani insan diye bir şey yaratacağım. Cebrail Aleyhisselam geldi. Topraktan alıyor. Toprak dedi ki neden alıyorsun benden parça? Allah Celle Celaluhu insan diye bir şey yaratacak. Peki o insan ne olacak? İşte böyle böyle bir şey olacak. İyiyse cennete gidecek, kötüyse cehenneme gidecek. Benden alma ne olur dedi. Benim bir parçam cehenneme girmesin dedi toprak. Oo mevzuya bak. Rica edince Cebrail Aleyhisselam geri döndü. Mikail Aleyhisselam gitti. Aynı şeyi ona da yaptılar. Geri döndü. İsrafil Aleyhisselam o da geri döndü. Azrail Aleyhisselam gitti. Aynı şekilde. Dedi ne olur dedi. Beni üzme. Hani benim şey yaptın. Hani beni kırma. Dedi Rabbimi mi kırayım? Rabbim haşa ve kella. Yani Rabbimin mi sözünü dinlemeyeyim? Hayır dedi. Aldı hepsini geldi. Ne oldu? Azrail Aleyhisselam oldu. Azrail Aleyhisselam işleri çok acayiptir arkadaşlar. Bir gün Hazreti Süleyman'ı ziyarete geldi Azrail Aleyhisselam. Yanında bir adam var. Ama insan kılığında geldi yani. Böyle yanındaki adama baktı böyle Azrail Aleyhisselam. Böyle şey baktı yani böyle tuhaf baktı. Sonra Azrail Aleyhisselam gitti. O adam dedi ki Hazreti Süleyman'a, ya Süleyman dedi o gelen kim? Dedi çok korktum. Dedi ki o Azrail. Dedi bana çok ters baktı dedi. Şimdi ben yandım. Herhalde dedi beni öldürecek. Dedi ne olur dedi yani bir rüzgara emretsen de beni Hindistan'a yollasa. Süleyman Aleyhisselam tam dedi rüzgara emretti. Çünkü bütün her yere emrediyordu. Rüzgar o adamı aldı Hindistan'a götürdü. Kudüs'ten Hindistan'a. Dünyanın mesafesi. İki gün sonra Azrail Aleyhisselam geri geldi Hazreti Süleyman'ın yanına. Süleyman Aleyhisselam dedi ki Azrail Aleyhisselam'a, ya sen de yanındaki adama niye baktın öyle ters? Adamı korkuttun dedi. Dedi ki ben ters ters bakmadım. Ben ona şaşırdım. Allah Celle Celaluhu bu adam bana canını Hindistan'da almamı söyledi. Senin yanında görünce şaşırdım dedi. Arkadaşlar çok acayip işler. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Adam biri bebek taklidi yapmış, almış ağzına em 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 yapmış, mem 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 diyormuş. Hazreti Aleyhisselam ne demiş? Hadi atla, hadi canım hadi. Hadi atla demiş. Ne dümen yapıyorsun Kamil, değil mi? Yemez. Azrail Aleyhisselam yok ben hastayım biraz işim var. Ne lan bu randevu? Sanki doktora Çam ve Sakura'ya gidecek. Ambulans şoförü mü Azrail Aleyhisselam? Tövbe aşağı ve kella. Ben hastayım sonra gitsek olur mu? Başka?
Novalgin yapayım mı sana? Taylot yapayım mı sana? <laughs> Yemez. Ölüm geldiği zaman her şey bitecek.